Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys oynuyoruz. Yüklendiğinde direkt oyuna başladık. Tamam. Arkadaşlar, ben oyuna başlamadan önce lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve videomuza geçelim. Ben nereden bu karakteri seçtim şimdi? Hangisiydi benim karakter? Bu muydu? Yok. Ha bu. Okey. Seçtik arkadaşlar. Daha çok altını seçsem mi? Tamam arkadaşlar. Uzun sürmeyecek. Hemen şöyle oyunumuza girerim. Bakın gördüğünüz gibi burada görevler var. Görevleri de yapalım öyle. İki oyunda ikinci tura ulaş. Ya bunlar çerezlik çerezlik ya. Bakın şimdi nasıl kazanacağım. İnşallah ölmem de. Çünkü rezillik. Rezillik rezillik. Oo, ben burada eğer bir kişi kazanıyorsa, peki 16 kişi kazanıyorsa iyi, iyidir, iyidir, iyidir. Sakin. Hop diyecektim. Oo, geçtim. Burasını genellikle bu kadar kolay bir şekilde geçemezdim. Evet arkadaşlar, oyunumuza uçan kişiler katılmış. Hile yapan uçanlar, gördüğünüz gibi uçuyorlar onlar. Boş verin o uçanları siz. Bakın nasıl uçtum. Bunların şöyle aralarından uçarak düşüyorum. Nut nut nut. Evet arkadaşlar, bu arada ben oyun oynarken az önce söylediğim gibi like ve abone atmayı, yani like ve abone olmayı unutmayın lütfen. Ve tekrardan videoma geçeyim. Ve kazandık. Evet. Bekletmeden isterseniz videoyu durdurup, neyse bitti zaten. Evet arkadaşlar, bu arada çok az şey oluyorum yani beni kesin izlemiyorsunuzdur. O yüzden çok az abonem var. Yani abonem bile yok desek o olur herhalde. O yüzden o hayır hayır. <gasps> Arkadaşlar kaybettik ya. Bakın gördünüz mü, yokum ben. Herkesin arasında. Neyse ayrıla basalım.
Oh. Peki, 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 peki. Hadi, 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 hadi. Evet arkadaşlar, robotum benim. O biçim, o biçim, bir o biçim, bir tipim var benim. Birazcık da. Arkadaşlar, bu ses rahatlatıcı mı sizce? Yani gözlüğüm ve ağzımla yaptım. Neyse, fazla konuşmayayım. Bekleyeyim. Başladı. Şimdi sakince buradan hoppala bir atlayalım. Evet, öldük. Ölmek için atladım ya. Allah Allah. Atla. <gasps> Geçtim arkadaşlar. Ölmeden buradan atlarsam. Evet, atladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık çok hızlıyız. Mr. Beast'in şeyini çıkardım, aldım. Gördüğünüz gibi uçuyorum. I believe I can fly. Ooh. I believe touch the end the sky. Koşuyorum. Hadi hadi hadi. Kaybetme. <gasps> Arkadaşlar son anda kazandım. Kediciğimiz kaybetti maalesef. Evet, bakın bu kaybedecek kesin. Bıyıklı olan. Neyse arkadaşlar. <sighs> Bu parkuru bitirdiğimde videomuz bitecek tabii. Bitecek. Ama nasıl bitecek? Kötü bitecek. Şaka be şaka. Arkadaşlar hayır lütfen. Abim ya. Neyse. Arkadaşlar şu an herhalde gördüğünüz gibi yine de bir tur atlattık. Hatta evet, ikinci tura ulaştığımız için bakın herhalde bunu alabileceğiz. Evet, aldık. Bunu almaya çok yaklaştım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Bekleyin bekleyin tabii çarktan özel çıkarsa. Ha, görüşürüz.